Merhaba arkadaşlar. Bugün anneyle Elsa kardeşini bulmaya gitti. Elsa kardeşini bulacak. Anne de kendi kardeşini bulacak. Hadi başlayalım. Burası çok kaygan olabilir. Geyik. Sen şurada dur o zaman. Anne ne yapıyorsun? Orada duruyorsun. Kardeşimi arıyorum. Hadi şu poniyi kurtaralım. Arkadaşlar buz buza yapışınca buz buzun üstüne koyarsanız yapışıyor. Bakın çıkmıyor. Çıkmıyor arkadaşlar. Evet, kırıyoruz artık. Şöyle çıkarıyorum. Onu sert tarafını yapacağım. No, no, no. Bütün buzları eriyor. Anne ne oldu? İyiyim. Kardeşini arıyorum. Benim kardeşime. Hmm, anne, siz etraftan çekilin, ben kardeşini bulurum. Bir gün bulacağım tabii. Siz şurada durun. Şimdi ben bu poniyi kurtarmalıyım. Ve bu karları Anna'nın üstüne atarsak ne olur? Elsa bugün bir gün gelecek olacak. O yüzden Anna'nın kafasına atmayı <gasps> önce istiyorum. Hayır, tek başına olur. Onun kardeşi olduğu için. Sen ne yaparsak senin kardeşin varsa o olur. Benim kardeşim yok ki. Ananın dünyası böyle. Ananın dünyası öyle. Şimdi bir gün gelecek mi kardeşim? Evet anne. Ay. Birazcık daha elbisene gelsin. Ana hadi gelin gömelim onu. Ay ne yapıyorsun? Çok soğuk.
Ne yapıyorsun ya? Ho ho ho, onları gördüm. Ee, çok soğuktur. Şimdi sen görürsün. Yat şöyle. Uyurken sana şöyle şaka yapayım. Uyuyordu bir dondu. Anca bunlar buzlar yeter. Elim dondu. Buna bir son versek. Hadi bay bay arkadaşlar. Bir, bir, bir ya başka bir videomuzda yorumlara yazın. Ve aboneye de basın. Çok kolay. Aboneye basın. Sakın beğenmedime basmayın. Buna basın. Ege Oyun'da da çok verin. Abone bana da çok. Anna bay bay de. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Hadi bay bay arkadaşlar.